İngiltere tahtının veliaht prensi Harry askerlik görevi sırasında gazi olan personel için düzenlenen Invictus oyunlarında sahaya indi. Prens Harry rugby branşında tekerlekli sandalye ile hünerlerini sergiledi.
İngiltere'de Invictus oyunları renkli görüntülere sahne olmaya devam ediyor. Askerlik hizmeti sırasında gazi olan ordu mensuplarının yarıştığı oyunlarda rugby disiplinindeki yarışın konuğu Prens Harry'di. Aynı zamanda yarışların fikir babası da olan Prens, tekerlekli sandalyede hünerlerini sergiledi. Organizasyonda basketbol, bisiklet, yüzme, voleybol, halter, kürek, rugby ve okçuluk branşlarında yarışlar yapılıyor. Gazilerin rehabilitasyonunun amaçlandığı yarışlara on üç ülkeden dört yüz sporcu katılıyor. beş gün sürecek olan Invictus oyunları pazartesi günü yapılacak final karşılaşmalarıyla son bulacak.